Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün sizlere İngilizce'de günlük dilde arkadaşlar talk fiiliyle alakalı olarak kullanabileceğiniz kelime ve kalıplardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu kelime ve kalıpları günlük dilde arkadaşlar cümlelerinizi daha akıcı, daha anlaşılır şekilde kullanmak için bu yapılardan faydalanabilirsiniz. Biliyorsunuz talk fiili en genel anlamda konuşmak anlamındadır. Burada isim olarak kullanıldığında talk birisine bir şeyleri söylemek anlamındadır. When you talk, you use language to say things. Talk eylemini yaptığınızda, yani konuşma eylemini yaptığınızda arkadaşlar bir şeyleri söylemek için dili kullanırsınız. Örneğin cümlede göstermek gerekirse we talked at the cafe, kafede konuştuk gibi. Diğer bir kullanımı it was nice talking with him, onunla konuşmak güzeldi şeklinde başka bir örnek de verebiliriz. Diğer ifademize baktığımızda talk to yapısı var arkadaşlar. Talk to ifadesi genellikle talk with ile karşılaştırılır ama hem talk to hem de talk with aynı anlamdadır. Birbirinin yerine kullanılabilir arkadaşlar. If you talk to someone, you have a conversation with them. Birisine talk to eylemini yaptığınızda o kişiyle bir konuşma, diyalog gerçekleştirmiş olursunuz. Örnek cümlede kullanmak gerekirse I talked to Andrew last week. Geçen hafta Andrew'la konuştum. Burada aynı şekilde biraz önce söylediğim gibi talk with yapısında kullanabilirsiniz. I talked with Andrew last week. Hem talk to hem de talk with aynı anlama gelir arkadaşlar. Bir diyalog, bir görüşme anlamındadır. Sıradaki yapımız arkadaşlar talk about. Talk about Türkçe karşılığı hakkında konuşmak, bir şeyi konuşmak, bir şeyin lafını etmek olarak e, çevirebiliriz. E, İngilizce karşılığına baktığımız zaman da to think about or make plans to do something in future şeklinde karşılık buluyor arkadaşlar. If you talk about something, you discuss that thing. Eğer bir şeyi tartışıyorsanız bu talk about'tır. Örneğin let's talk about happiness. Hadi mutluluk hakkında konuşalım. Ya da başka bir örnek vermek gerekirse they are talking about COVID nineteen gibi COVID on dokuz hakkında konuşuyorlar. Talk about bir şey hakkında konuşmak, bir şeyi konuşmak anlamındadır arkadaşlar. A talk var. Burada isim olarak kullanılıyor. A conversation yani bir diyalogdur. E, Türkçe karşılığı. Örnek cümlede kullanmak gerekirse we had a long talk about the program. Program hakkında uzun bir konuşma, bir söyleşi yaptık Örneğini verebiliriz arkadaşlar. Bir de talks diye yine isim olarak kullandığımız bir kelimemiz var arkadaşlar. Bu da genellikle formal meetings, resmi toplantılardır. Özellikle politik liderler arasında bir problemi tartışmak ve bir anlaşmaya varmaya çalışmak olarak Türkçe karşılığını buluyor. Örnek cümlede kullanmak gerekirse the two sides sat down for talks to try to resolve the situation örneğini verebiliriz arkadaşlar. Cümlede de gördüğünüz gibi iki tarafın durumu çözümlemek için e, karşılıklı oturup görüştüklerini verebiliriz. Talk back diye bir kullanım var arkadaşlar. Fiil olarak, phrasal verb olarak kullanımı. Talk back de birisine karşılık vermek, birisine e, cevap vermek anlamındadır. Daha çok kaba anlamındadır. E, örneğin if a child talks back to an adult, they answer them rudely. Eğer bir çocuk bir yetişkine talk back yaparsa, yani karşılık verirse, cevap verirse onlara kaba şekilde cevap vermiş olabilir diyebiliriz. If you talk back to someone in authority such as a parent or teacher, you answer them in a rude way. Burada da yine bir ebeveyn ya da bir öğretmene e, talk back yaptığınız zaman onlara kaba bir şekilde karşılık vermiş olursunuz arkadaşlar. Bu kullanımında bir örnek cümleyle verelim. You shouldn't talk back to your parents or teachers. Öğretmenlerinize ya da ebeveynlerinize karşılık vermemelisiniz, cevap vermemelisiniz diye bir örnek kurab, örnek cümle yapabiliriz arkadaşlar. Sıradaki yapımız talk down. Bu da Türkçe karşılığı arkadaşlar baskın çıkmak, bir şey, birisini aşağılamak ya da aşağılayıcı konuşmak diyebiliriz. İngilizce karşılığına baktığımız zaman da to talk to someone in a way that shows you think they are not intelligent or not important diye bir karşılığı var İngilizce'de. Ee, birisinin zeki ya da önemli olmadığını gösterir şekilde birisiyle konuşmak diye çevirebiliriz. If someone talks down to you, they talk to you as if you were a child or a bit stupid diye başka bir karşılığında e, vermiş olalım. Bir örnek cümleye bakmak gerekirse I wish politicians wouldn't talk down to us as if we were idiots. Keşke politikacılar aptalmışız gibi bize aşağılamasınlar ya da e, aşağılayıcı konuşmasalar diye bir örnek verebiliriz arkadaşlar. Talk into diye bir kullanımımız var. Bu da birisini bir şey yapmaya ikna etmek. To persuade someone to do or not to do something diye İngilizce karşılığını verebiliriz. If you talk someone into doing something, you convince them to do it. Eğer birisini bir şey yapmaya talk into eylemini yapıyorsanız, yani ikna ediyorsanız Bu phrasal verb'ü kullanabilirsiniz arkadaşlar. He talked me into marrying him. He also talked me into having a baby. Beni onunla evlenmeye ve aynı zamanda bebek sahibi olmaya ikna etti diye bir örnek cümle verebiliriz arkadaşlar. Bir de olumsuz anlamda talk out of diye kullandığımız bir e, ifademiz var. Bu da yapmamaya ikna etmek diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Ya da bir şeyden vazgeçirmek anlamında. İngilizce karşılığına baktığımız zaman kullanım olarak if you talk someone out of doing something they want or intend to do, you persuade them not to do it. Yapmamaya ikna edersiniz diye bir karşılık var. Örnek cümleye bakmak gerekirse my mother tried to talk me out of getting a dog. Annem beni köpek almamaya ikna etti diye bir cümle verebiliriz arkadaşlar. Talk something over var arkadaşlar. Bir şeyden bahsetmek, bir şey hakkında konuşmak ya da bir şey üzerinde konuşmak olarak Türkçe karşılığını buluyor. İngilizce karşılığına baktığımız zaman to discuss something with someone, birisiyle bir şeyi tartışmak. Bu da genellikle often to find out their opinion or to get advice before making a decision. Bir karar vermeden önce onların tavsiyesini ve düşüncesini almak olarak Türkçe'ye çevirebiliriz arkadaşlar. Örnek cümleye bakarsak we should go somewhere quiet and talk it over. Talk it over. Sessiz bir yere gidip bunun üzerinde konuşmalıyız diye bir örnek cümle verebiliriz arkadaşlar. Son olarak yine isim olarak kullanılan small talk diye bir ifademiz var. Bu da havadan sudan konuşmak, muhabbet etmek anlamında ki genellikle sosyal olaylarda, davetlerde arkadaşlar insanlar arasındaki kibar diyaloglardır, konuşmalardır. Örnek bir cümleye bakarsak he was never very good at making small talk with her parents diye bir örnek cümle verebiliriz arkadaşlar. Ebeveynleriyle, anne babasıyla muhabbet etmekte çok iyi değildi diye Türkçe'ye çevirebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu talk fiiliyle alakalı kelimeler ve ifadeler günlük dilde cümlelerinizin daha akıcı ve daha anlaşılır olmasına katkı sağlayacaktır. Bu ifadeleri ve bu kelimeleri tekrar ederek kendiniz de cümle içlerin, cümlede kullanarak e, aklınızda kalmasını sağlayabilir ve günlük dilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.